Recep'in şehrin Azîm'ün. Recep büyük bir aydır. Hep aylar Allah'ındır ama her ayın ayrı bir kıymet vardır. Nasıl her insanın kıymeti ayrıdır? Her ayın da kıymet ayrıdır. Gerek bilgisi sebebiyle, gerek mevkii sebebiyle. Şimdi reis-i cumhur var, o da bizim gibi bir adamdır ama kıymeti başkadır. Başvekil var, onun kıymeti başkadır. Diğer vekiller var, ayrıdır. Paşalar var, hepsinin kıymeti ayrıdır. Bu recibinde böyle bir kıymeti var işte. يُضَاعِفُ اللّٰهُ ف۪يهِ الْحَسَنَاتِ Cenab-ı Hak bu ayda yapılan hasenetleri büyütüyor, çoğaltıyor, artırıyor. فَمَنْ سَانَ يَوْمَنْ مِنْ رَجَبَ Recep'te oruç tutmak orucumuz değil. Farz değil. Nafili bir oruç tutacak olursak فَكَ اَنَّمَا سَانَ سَنَةً Sanki bir sene oruç tutmuş cevabı veriyor. Bir gün Recep'ten oruç tutmak olunca bir sene oruç Bunun için büyükler hastaları tedavi etmek için manevi hastaları tedavi etmek için Recep ayında onları kaparlarmış. Recep ayında kaparlarmış. Bizim hasenat artıyor çok. Başka ayda da kapasa, başka ayda da olur ama Recep'teki hasenata diğerleri denk gelmiyor. Yudaifullah zil hasenat. Hemen sâme yâmen mirracebe teke enneme sâme senete. Bir sene olsun. Ve men sâme minhü seb'ate eyyâ Eğer yedi gün oruç tutarsa Recep ayında bir insan Vullikat an seb'atü ebvâbü cehennem Cehennemin yedi kapısı ona kapatır. Ve men sâme minhü semâniyete eyyâ Sekiz gün tutacak olursa Fütihat lehu semâniyetü ebvâbü cennet Cennetin sekiz kapısı da ona açılır. İstediğinden gir. Ve men sâme minhü aşerate eyyâmin Eğer on gün tutarsa Recep'ten oruç Lem yis'ilillâhe şey'in illâ atâ. Ne isterse Allah verir. Onun için bizim koca karılarımız eskiden üç aylar diye tabir ederler buna. Recep başı gelir. Bu üç ayları tutarlar. Otuz. Otuz da Şaban'dan, otuz da Akıs'tan Ramazan'ı kaplar. Tutor, bu üç ayları tutarlar. Devam için sevapları artık oluyor. Demen men minhu hamsete hamsete te yemen. Eğer on beş gün tutarsa, ne ada münadi minesema bir münadi midadörken sesimadan. Göt bu filalık məmba estep feste nifil ame günahların mağfiratı oldu. Adık deflerini buna göre yeniden aç. Mən zade zadehu Allah. 15'ten daha fazla varsa Allah ikdamı istanı buna göre artırır.